O A A A A A A A A. Gece oldu, yıldızları sayıyorum. Zaman hiç akmıyor. Suyu geri itiriz. Zamanı geri itemeyiz. Arabada desen yol bitmez. Kitap okusan yine zaman geçmez. Oh yeah.
Oh yeah. Zaman nasıl geçer hiç cevap alamıyorum. Kafamda 100 tane soru var. Kendime soramıyorum.
Oh yeah. Oh yeah. Haha. Zaman aksa da ben mutlu olurum da zaman akmıyor. Gece desen gündüz desen zaman hiç akmıyor. 2 dakika geçiyor, saate bakıyorum.
Yine 2 dakika geçiyor. Yine saate bakıyorum.
Bir de gözlerimi saatten hiç ayıramıyorum. Ne yapabilirim zaman akması için? Kafamda sorular bitmiyor. Oh yeah.
Oh yeah.
Oh yeah. Tablet baksam yine zaman geçmiyor. Telefon baksam yine zaman geçmiyor. Yemek yesem yine zaman geçmiyor.
Televizyon baksam yine zaman geçmiyor.